Bir zamanlar, uzak diyarlarda, devasa dağların arasında küçük ve huzurlu bir köy vardı. Bu köyde yaşayan Zuzu adında bir çocuk ve onun sadık dostu, Fırtına adını verdikleri siyah bir at vardı. Zuzu, cesareti ve merakıyla tanınan, her zaman yeni maceraların peşinde koşan biriydi. Fırtına ise, hızla koşabilen ve Zuzu'nun her türlü tehlikeye karşı koruyan güçlü bir attı. Bir gün, köyün en yaşlısı olan bilge bir kadın, köy meydanında toplanan insanlara eski bir efsaneyi anlattı. Bu efsaneye göre, dağların en yüksek zirvesinin ardında iki dev ejderha yaşıyordu. Biri ateşin, diğeri ise buzun ejderhasıydı. Yüzyıllar boyunca bu iki ejderha, dağları korumuş. Ancak aralarındaki anlaşmazlıklar yüzünden sık sık büyük çatışmalar yaşanmıştı. Sonunda, ejderhalar birbirlerine zarar vermemek için iki ayrı mağaraya çekilmişlerdi. Ancak bir gün, bu ejderhaların tekrar uyanıp savaşacakları ve tüm diyarları yok edebilecekleri söyleniyordu. Zuzu, bu hikayeyi dinlerken, içindeki maceracı ruh canlandı. Ejderhaları görmek ve belki de onların arasındaki anlaşmazlığı çözmek istiyordu. Fırtına da Zuzu'nun bu kararlı bakışını fark etti ve onu desteklemeye hazırdı. Böylece Zuzu ve Fırtına bu tehlikeli ve bilinmezlerle dolu yolculuğa çıkmaya karar verdiler. Yolculukları başladığında ilk başta karşılaştıkları zorluklar basitti. Dik yamaçlar, yoğun ormanlar ve soğuk geceler. Ancak dağların zirvesine yaklaştıkça hava daha da sertleşti. Kar fırtınaları, dondurucu rüzgarlar ve koca koca buz blokları yolculuklarını daha da zorlaştırıyordu. Ancak Zuzu'nun kararlılığı ve fırtınanın gücü sayesinde her engeli aştılar. Bir gün, dağların en yüksek noktasına ulaştılar. Karşılarında devasa bir mağaranın girişi duruyordu. Bu, buz ejderhasının yuvasıydı. Mağaraya girdiklerinde, içerisi adeta bir buz sarayını andırıyordu. Tüm duvarlar, zeminden tavana kadar buzla kaplıydı. Bir anda, koca bir gölge Zuzu ve fırtınanın üzerine düştü. Buz ejderhası, soğuk mavimsi pullarıyla mağaranın derinliklerinden süzülerek çıkmıştı. Ejderha, Zuzu'ya baktı ve soğuk bir sesle konuşmaya başladı. Bu diyarlar, ateşin ejderhası tarafından yakılmadan önce huzur içindeydi. Onunla olan savaşımız, hem bana hem de bu diyara zarar verdi. Artık tek istediğim, huzur içinde burada yaşamak. Zuzu, ejderhanın söylediklerini dinlerken, onun derinlerde bir yerde barış istediğini fark etti. Ama ateş ejderhasının da kendi hikayesi olmalıydı. Buz ejderhasına saygı göstererek vedalaştı ve bir sonraki durağına, ateş ejderhasının mağarasına doğru yola çıktı. Yolculukları devam ederken, hava bu sefer sıcak ve kurak hale geldi. Yerdeki buzlar yerini eriyen kayalara, lav akıntılarına ve dumanla dolu havaya bıraktı. Sonunda, kırmızı ışık saçan dev bir mağaraya geldiler. İçeride, zemini ateşle kaplı olan bir oda ve ortasında devasa bir ejderha vardı. Bu ateş ejderhasıydı. Kızıl pulları, tıpkı alevler gibi parlıyordu. Ateş ejderhası, Zuzu'yu görür görmez büyük bir alev püskürttü. Fırtına, Zuzu'yu korumak için önüne geçti. Ama Zuzu sakinliğini koruyarak ejderhayla konuşmaya çalıştı. "Ben barış için geldim," dedi Zuzu cesurca. "Buz ejderhasıyla konuştuğum gibi seninle de konuşmak istiyorum." Ateş ejderhası, Zuzu'nun cesaretine şaşırdı ve alevlerini geri çekti. Derin bir nefes aldı ve dedi ki, "Buz ejderhası beni ihanete uğratmıştı. Barış istiyordum ama onun soğuk yüreği beni yok etmeye çalıştı. Bu yüzden savaştık ve sonunda ikimiz de zarar gördük." Zuzu, iki ejderhanın aslında birbirlerini yanlış anladıklarını fark etti. Onların arasında gerçek bir düşmanlık yoktu. Sadece güvensizlik ve yanlış anlaşılmalar vardı. Ateş ejderhasına buz ejderhasının barış arzusundan bahsetti ve bu savaşa son vermeleri gerektiğini söyledi. Ateş ejderhası bu fikre ilk başta karşı çıktı. Ama Zuzu'nun kararlılığı onu etkiledi. Sonunda ateş ejderhası kabul etti ve Zuzu'ya, buz ejderhası ile görüşmek için onunla birlikte gitmesini önerdi. Zuzu, Fırtına, Ateş ejderhası ve buz ejderhası sonunda karşılaştılar. Zuzu, aralarındaki anlaşmazlığı çözmek için onları bir araya getirdi. Ve uzun bir konuşma sonrası, iki ejderha eski dostluklarını yeniden canlandırdı. Onlar artık düşman değil, dağların koruyucuları ve barışın sembolü olmuşlardı. Zuzu ve Fırtına, köylerine dönerken, bu büyük başarıyı getirdikleri için gururluydular. Köy halkı onları kahraman ilan etti ve Zuzu'nun cesareti, Fırtına'nın sadakati, efsanelere konu oldu. Dağlar artık huzur içindeydi. Çünkü iki ejderha barışı bulmuş ve diyarı koruma görevini yeniden üstlenmişti. Bu masal, Zuzu ve Fırtına'nın cesaret, dostluk ve barışa olan inancının hikayesiydi. Ve bu hikaye, nesiller boyu anlatıldı. Ta ki uzak diyarlardaki her çocuk Zuzu'nun adını bilene kadar.